Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bomba bir video ile geldim. Ama şöyle dört bin bir kaybım var. İkinci dört binde beş tane oyunda free spinim var arkadaşlar. Bonus hunt yaptım. Pahalı bonus hunt oldu. Harbiden yüksek bahislerle yakaladım hepsini. Aslında bu kaybettiğim dört binde de dokuz buçuğa kadar çıkmıştım Bonanza'da. Sadece Bonanza oynadım. Ama tabi durmadım, devam ettim, kötü etti. Duman etti yani. Hatta şöyle dokuz buçuğa kadar Bonanza'da çıktım. dokuz buçukta Fruit Party'ye girdim. Orada patlattı. <clears throat> Bir dört bin daha attım. Bakalım. Ah be. Şu araya da atsaydın. Güzel. Sağlam vur artık. Kaç spinimiz kaldı? yedi spin. Güzel, yaparsın hareket. Hadi. Hadi. Güzel. Hadi canım, beş spin. Bir X daha patlat bize ya. Bir X daha patlat şuraya. Bir X patlat. Bir de full line yap şöyle. Ah. Şundan bize fulle. Hadi. Yok. Hadi bakalım son tur. Ah. İyi, güzel. Güzel verdi. Şöyle bir otuz liradan basalım bakalım. Yakalayamadık. Neyse, diğer oyuna geçiyorum arkadaşlar. Evet. Benim banka oyunlarımdan biri. Buna geldik. Bu arada şu ses kontrolünü yapayım. Bazı arkadaşlar videolara ses istiyor. Ben de pek oyun seslerini kapattığım için sembolümüz şuymuş. Güzel. ikiyi açıyordu galiba. Evet. O üç. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam et.
Hadi canım. Bir full line yap şunu be. Bir full line yap şunu be. Yok. Atma uzatma. Hop. Üçledi. Güzel. Güzel. Şunu bir dörtle ya. Bir dört ya da beş yap şunu ya. Hadi gözünü seveyim. Hadi gözünü seveyim. Son iki. Ah be ulan. Son. Yok. Neyse güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Kasayı toparladık. Şimdi diğer oyuna geçiyorum arkadaşlar. Daha şuna bir deneyelim bakalım. Şöyle yirmi beş liradan. Yok. Diğer oyuna geçiyorum arkadaşlar. Evet. Diğer oyunumuz Wild West. Buradan düşük bahiste yakaladım. Düşükle direkt yakaladı. Bakalım burada ne yapacağız. Güzel üç x. Şu başa da ver şuraya. Yemedi. Yok, buradan alamayacağız belli. Bu oyun kapandı zaten ya. Bayağıdır para da vermiyor bu oyun. Bayağıdır para vermiyor bu oyun. Bir uzatma atarsın artık. Bir uzatma atarsın. Yok. dört yüz elli beş lira. Yazıklar olsun sana. Şöyle bir otuz liradan sana atalım bakalım. Belki verirsin gene. Yok. Yok arkadaşlar burada, neyse. Diğer oyuna geçelim. Diğer oyun bomba. Evet. Tutulduğum oyunlardan biri. Gel bakalım. kırk iki lirayla almışız seni. Yaparsın hareketini. Bir mega ver bize. Ah be ah. Aşağıda bir hit atsaydın. Yapma be. Mini üç x gitti ya. Hadi be canım.
Ulan otuz dokuz lira verdin. Yazıklar olsun be. Hadi. Hop bonus. Geldi. Güzel. Oh. Ulan yüz yirmi lira vermişti ya. Şaka gibi. Hadi şimdi bir majör üç x, beş x. Ah ah, yukarıda kaldı. Bir yukarıda kaldı. Yapma şunu ya, yapma. Boş geçme ya. Boş geçme. Hadi. Hadi. Güzel. Hadi bir mini majör. Hadi. Ah be ulan. Açıldı sanki. Hadi bakalım. Yap hareketini. Hadi. Yapma be. Yapma be. dört spin kaldı. Hadi. Bir bonus daha. Hop bir bonus. Güzel. Güzel. iki x. Ama iki x'i vermedin tabi. Gel. Gel canım, yap hareketini. Sen vereceksin belli. Hadi be. Yukarıda bıraktın. Güzel. Güzel. Hadi bir majör üç x. Hadi. Mini üç x de olur. Ah be. Daha yeni zararı çıkardık. Evet, şu an beş yüz altı yüz lira kârdayım. Çünkü eksi dört bin var zaten. Bir dört bin daha sekiz bin başlangıç kasa oluyor. Hadi canım bağla. Bağla. Yapma be. Ah be, mini gitti ya. Gene mini ya. Allah Allah'ım ya. Yapma şunu ya. dört spin hadi canım. Hadi be. Hop. Bağla şuraya. Bir majör. Bir majör yap. Ah mini gitti ya. Ulan kaç kere mini kaçırdık ya.
Hadi şimdi ver. Ver mini majör. Ya. Uf, son tur. Güzel verdi gene. Hadi uzatma mı yoksa? Uzatma mı? Yap bir majör. Yap bir majör. Hadi hop mini. Yapma be. Heyecan yaptım. Vallahi heyecan yaptım. Güzel. Güzel güzel. beş bin buradan aldık. Çok güzel. Çok güzel. Son oyuna geçelim arkadaşlar. Ne oldu? sekiz, on, on bir, üç buçuk kârdayız şu an. Güzel. Son oyun bomba. Evet, son oyuna geldik. Bunu da son dört yüz lira ile elli liradan çevirdim arkadaşlar. Öyle denk geldi. Otomatikte kendi yakaladı. Çoğu arkadaş düşünüyor böyle nasıl yakalıyorsunuz yüksek bahislerle falan diyenler var. Arkadaşlar ara ödemeler çok yüksek geliyor bazen. Yapma be. Ulan bir kere de sekizin üstüne çık şunda ya. Ara ödemeler çok güzel veriyor bazen. Yani öyle ara, ara ödemelerle yükseliyor kasa. Bonuslar da toplanmış oluyor. Evet, elli liraya bakalım ne vereceksin. beş spin kaldı. Wild at. Wild at. Daha iki tane at. iki tane wild at. Hadi canım. Güzel. Şuraya da bir wild atarsa ve bunları da başta bırakırsa çok güzel olur. Ah. sekiz yüz elli. Hadi canım. Yap hareketini. Ah, ah. Ulan şu araya da at ya. Of, çok güzel. Çok güzel. Son tur. Bir daha mı? Yok, yemedi. Çok güzel oldu be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Beyler burada bırakıyorum. Hiç zorlamanın alemi yok. Güzel bir pahalı bonus yaptık. Zarar da çıkardık. Burada bırakıyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.